Gönül belediyeciliği, AK Parti'mizin, Cumhur İttifakı'nın, Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu gerçekten çok önemli bir ilke ve o gün doksan bin olan nüfusu biz kapsayacağımızı söylemiştik. Bugün yüz bine ulaştık. yüz bin vatandaşımız bizim için önemli. Her biri bizim için, bizim için değerlidir. Ayrım gözetmeksizin beş senedir yetmiş yedi mahallemiz, köyümüzde, yedi merkez mahallemizde hiçbir ayrım yapmadan tüm vatandaşlarımıza azami hizmeti götürmek adına tüm arkadaşlarımıza gayret ettik. Ve ilçemize hizmet etmek bizler için de onur verici. Ee, Allah mahcup etmesin inşallah.
Biz geçen dönem ne yaptıysak katlayarak devam etmemiz lazım. Çubuğumuza eser kazandırmamız lazım.
Baki Başkanım, kendisini de hepinizin huzurunda tebrik ediyorum. Çalışmalarında başarılı bir belediye başkanı olarak ikinci dönemi Allah nasip etti. Bizler az zamanda çok iş yapacağız. Biz bunu inanıyoruz. Turgut Başkan'la da Allah nasip ederse bunu en iyi şekilde yapacağız.